CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Piyasa bir düşüşte, şöyle bir grafiklere göz attığımızda pek de iç açıcı gözükmüyor. Ama bunun nedenlerine bakacağız. Bunlara geçmeden önce Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Şu anda şöyle Bitcoin fiyatına baktığımda 86.400 civarında gözüküyor ama bu fiyat gerçekten ciddi bir düşüş yaşadı ve bu düşüşün arkasında neler var bunlara bir göz atalım istiyoruz. Çünkü bir yükseliş beklentisi oluyor, bir düşüş beklentisi oluyor. Artık yatırımcılar ne bekleyeceğini açıkçası şaşırmış durumda. Bu şu anki piyasa durumunun arkasındaki sebeplere bir göz atalım mı?
Tabii. Biz pazar günkü değerlendirmede zaten yeni haftada kripto paraların düşüş yaşayabileceğinden bahsetmiştik CoinTürk üzerinden. Beklendiği gibi oldu. Bitcoin 85 bin dolar civarına geriledi. Bu haftaki düşüşün sebebi çok fazla önemli gelişmenin 3 güne sıkışmasıydı aslında. Salı günü ABD istihdam verileri geldi. Perşembe günü enflasyon verileri gelecek. Cuma günü ise Japonya faiz kararını açıklayacak. Bu yatırımcıların adeta böyle nefesini tutup beklediği bir şey. Ve Fed geçen hafta faizleri indirmiş olsa da 3 peş peşe indirimin ardından daha fazla indirim olmayacağının ve 2026 boyunca sadece 2 kez faiz indirimi yapılacağının net mesajı verildi. Bunun yanı sıra birçok merkez bankası artık faiz indirimlerini noktaladı ve Japonya muhtemelen Cuma günü faiz artırımı yapacak. Japonya faiz artışı carry trade tartışmalarını yeniden alevlendiriyor. Bu önemli bir konu. Önceki faiz artırımları sürekli Bitcoin'in fiyatına %20'nin üzerinde düşüşü beraberinde getirmişti. Hatta son 2 yılda toplamda 3 faiz artışı yaptılar. Bunlar Ocak 2025'te en son alınan kararda Bitcoin fiyatının %30 civarında düşüş yaşadığını görmüştük. Temmuz 2024'te yine %30'a yakın bir oranda düşüş oldu ve Mart 2024'te %27 oranında düşüş oldu. Bu da şu anlama geliyor. Son 2 yılda 3 kere faiz kararı açıklanmış ve Cuma günü yenisi açıklanacak. Tabii yatırımcılar sürekli tedirgin olduğu için, risk iştahı önemli ölçüde zayıfladığı için bu Cuma günkü karar öncesinde pozisyonlarını azaltma yoluna gitti. Bu da kripto paraları olumsuz etkiledi. Şimdi Ocak ayındaki düşüşün tek nedeni elbette Japonya'nın faiz artışı değildi. Trump göreve başlamıştı. Büyük bir gümrük vergisi belirsizliği vardı. 2024 Temmuz ayındaki faiz arttırımıyla tetiklenen düşüş döneminde carry trade ile alakalı çok ciddi tartışmalar vardı ki bu yıl boyunca da zaten bunu yine gördük. Bundan kaynaklı düşüşler son 2 ayda da çok fazla oldu.
2024 yılının Mart-Nisan aylarında da Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesine o dönem için ulaştıktan sonra İran'la alakalı, diğer Orta Doğu'yla alakalı tartışmaların, gerginliğin etkisiyle bir satış dalgası başladı. Yani Japonya faiz artışı tek başına bir düşüş gerekçesi değil. Fakat son 3 faiz kararında farklı olayların da birleşmesiyle birlikte kripto paralarda düşüşe neden olmuş bir olay ve bu da bu hafta kripto paraların düşmesi için yeterli bir gerekçe. Pazar günü öğleden sonra başlayan satışlar aslında bunun habercisiydi. Şimdiye kadar 85 bin dolar test edildi. Belki Cuma gününe kadar daha derin diplerde görürüz. Bitcoin ETF kanalında 15 Aralık günü uzun süredir görmediğimiz ölçüde büyük bir çıkış gördük. 357 milyon dolarlık net satış vardı. Bu durum risk iştahının kurumsal tarafta da baltalandığını gösteriyor. Birçok analistin beklentisi 88 bin dolar desteği kaybedildiği için 83 bin 80.500 doların test edilmesi yönünde. 94 bin dolar üzerinde kapanış göremeyen Bitcoin ortalama yatırımcı maliyeti altında olduğundan zarardakileri daha fazla satışa zorluyor. Bu hatta birçok analiste 76 bin dolara kadar uzanacak daha derin bir dip ihtimalini dillendirmelerine neden oluyor. İşsizlik oranının 2021 Eylül seviyesine ulaşması bile Bitcoin için olumlu ciddi bir artış getirmezken bu hafta korkunun ne kadar baskın olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. En azından kısa vadede Japonya faiz kararını gördükten sonra boğalar lehine volatilite belki görebiliriz. ABD ve birçok bölgedeki yatırımcılar artık yıl sonu Noel tatillerine devam ediyor. 26 Aralık resmi tatil olacak. Hacimler zayıf, korku yüksek. Kripto paralarda kısa vadeli görünüm çok pozitif gibi değil İlayda.
Peki, yani her zaman söylediğimiz gibi piyasalarda beklemediğimiz, tahmin edemediğimiz bir dönem yaşıyoruz. Bundan sonraki gelişmeler, özellikle makro gelişmelerin, makroekonominin kripto paralar üstünde gerçekten etkili olmaya başlamasıyla birlikte piyasada da bir alışkanlık değişikliği olduğunu çok rahatlıkla ifade edebiliriz artık. Ama yeni bir yıla giriyoruz. 2026 Ocak beklentileri de biliyorum, hani uçtuk, patladık, o piyasa yeniden toparlandı, Bitcoin rekorlar kırdı olmayacaktır şu anki gidişata bakıldığında. 2026'nın tamamından değil ama ocağından ne bekliyoruz Fatih?
Tabii. Ocak ayı çok önemli.
Aslında 2025 yılı beklentileriyle ilgili konuştuğumuz videoları hatırlıyorum. Trump göreve gelmek üzereydi. İşte seçimleri kazanmıştı. ETF onayları, kripto lehine yasalardan bahsediyorduk. Bugün geldiğimiz noktada altcoin ETF onaylarımız ve kripto para yasalarımız var. Daha fazlası için süreçler devam ediyor. Çok fazla güzel şey de oldu. Neredeyse tüm kripto para davaları sonlandırıldı. Ancak tüm bu iyi şeylere rağmen Fed tüm yıl boyunca sadece 3 faiz indirimi yaptı. Ayrıca gümrük vergileriyle ilgili tartışmaları kripto paraları sürekli aşağı çeken bir gerekçe olarak gördük, tecrübe ettik. Avrupa Birliği ile 2 kez, Çin ile 3 kez en az gümrük tarifeleri tiyatrolarının oynandığını izledik. Önce gümrük tarifeleriyle ilgili müzakereler, sonra restleşmeler, sonrasında ağır tehditler ve kripto paraların düşüşü. En son evrede tekrardan el sıkışma, kripto paraların tekrar yükselişi. 2025'in özeti aslında buydu. Özellikle Çin'le yaşanan gerilimler kripto paralarda daha kötü sonuçlar doğurdu. Sonuncusu 10 Ekim günü yaşandı. Çin nadir toprak elementleriyle ilgili sıkı ihracat kısıtlamalarını devreye alacağını açıkladı. Amerika ona rest çekti. Trump esti gürledi derken olan yine kripto paralar oldu. Bazı borsalarda bazı altcoin'ler 0 dolara kadar fitil attı. Yani çok zorlu bir yıl geride kalıyor artık. 2026 Ocak geliyor. 2026 Ocak kısaca aslında bu yılın neden istediğimiz gibi geçmediğini hatırlamamızı gerektiren bir ocağa doğru ilerliyoruz. Çünkü Ocak ayı gümrük tarifeleriyle başlıyor. Yani 2025 boyunca gümrük tarifeleriyle uğraştık. Ocak ayında da gümrük tarifeleriyle başlıyoruz. Dün Hazine Bakanı Yüksek Mahkemenin gümrük vergisi kararını Ocak ayı başında vereceğini söyledi. Kasım ayı başındaki gümrük tarifesi duruşmasını hatırlarsak kripto paralarda fazla bir düşüşe neden olmuştu. Heyetin açıklamaları muhtemelen Trump'ın aleyhine bir karar vereceğini bize gösteriyordu. Nitekim alt mahkemelerin de aleyhte karar vermesi, konunun artık son noktada yüksek mahkemeye götürülmesi, bu alt mahkemelerin Trump'ın tarifelerini iptal kararının yüksek mahkeme tarafından teyit edilmesi sonucunu doğuracak gibi görünüyor. Eğer mahkeme gümrük vergilerini iptal ederse Trump bunun ekonomi için çöküşe neden olacağını söylemişti ve bir Hazine Bakanı, Amerika Hazine Bakanı şimdiden piyasaları hazırlamak için muhtemelen kararın Ocak ayında çıkacağı müjdesini veriyor tırnak içinde.
Trump'ın lehine bir karar çıkmasını beklemiyoruz. 6 Kasım duruşmasının detaylarını o günlerde incelemiştik ve heyetin soruları, tutumu birçok şey buna işaret ediyordu. Ayrıca Trump'ın yasal yetkileri onu böylesine büyük, uzun vadeli tarifeler için yetkilendirmiyor. Yani sadece belli koşullarda %15'e kadar ek vergi getirebilmesi mümkün. Bunun üzerindeki veya daha uzun vadeli gümrük vergilerinin yasal zemini yok. Bu da yüksek mahkemenin aleyhte karar vereceğini gösteriyor. Yani 2026 Ocak ayı gümrük tarifeleri konusunda kırılma anı olacak ve 2025 boyunca tarifeler kaynaklı yaşadığımız dalgalanmalar, tüm bunların sonucundan elde edilen kazanımlar boşa gidebilir. Bu muhtemelen boşa gidecek. Hani Amerika Hazine Bakanı B planları olduğunu söylüyor ama eldeki yasal yetkiler çerçevesinde Trump aynı vergi dayatmalarını ülkelere biraz zor yapacak. Tabii bu gerilimi daha da arttıracak. Yani 2025 o kadar pazarlık ve görüşmeyi adeta boşuna yaşamış olacağız. Gümrük tarifelerinin iptali belirsizliğe, belirsizlik kripto paralarda daha fazla düşüşe sebep olacak. Kripto paralar için bu yüzden 2026 Ocak beklentisi tarifelerin mahkeme tarafından iptal edilecek olması nedeniyle pek olumlu değil. Trump muhtemelen daha da gergin olacak. Yapacağı açıklamalar korku ve belirsizliği artırabilir. Kripto paralar için bu durum negatif. Ocak ayı için, 2026 Ocak ayı için tek sorunumuz gümrük tarifeleri değil. 15 Ocak tarihinde Saylor'un Bitcoin Rezerv Şirketi Strateji gibi şirketlerin muhtemelen fon gibi hareket ettiğine karar verilecek ve hisse senedi endekslerinden sınıflandırılmasından dışlanacak, milyarlarca dolarlık satış görecekler. Geçtiğimiz günlerde Saylor Endeks şirketine 12 sayfalık mektup yazdı. Rezervlerin %50'den fazlasını kripto paralarda tutan kendileri gibi şirketlerin neden fon olarak kabul edilmemesi gerektiğini açıkladı. Diyor ki biz sadece rezervlerimizi tutmuyoruz, bir değer üretiyoruz vesaire açıklamalar yapıyor ama <clears throat> bu şirketlerin hisse senetlerine talep, hep biz ne diyorduk? Vekil Bitcoin ETF'i, yani henüz Bitcoin ETF onaylanmamışken insanlar Bitcoin ETF'i almak için MicroStrategy'nin hisselerini satın alıyordu. Çünkü rezervlerinin çoğu Bitcoin'den oluştuğu için Bitcoin fiyat hareketlerine son derece duyarlı bir performans sergiliyordu.
Bunun farkında artık herkes ve bir hisse senedi değil bir fon gibi hareket ettiği büyük ölçüde netleşmiş durumdayken endeks şirketi burada bir karar alacak. 15 Ocak tarihinde muhtemelen hisse senedi olarak sınıflandırılması yerine fon olarak sınıflandırılmasını onaylayacaklar. <clears throat> Bu da ne anlama geliyor? Birçok fon hisse senetlerine çok rahat bir şekilde yatırım yapabiliyor. Bir emeklilik fonu örneğin. Ama herhangi bir fona yatırım yapmaları hisse senetlerine göre yatırım yapmalarına göre çok daha zor. Onun şartları, koşulları çok daha kısıtlayıcı diyeyim. Yani hisse senedi olarak kalması stratejinin çok daha fazla yatırım çekmesi anlamına geliyorken fona dönüşmesi önemli miktarda pasif yatırımın satışa dönmesi anlamına geliyor. Şimdi kripto para şirketleri, rezerv şirketleri için gördüğümüz şey neydi? Bu yıl itibariyle, Haziran itibariyle Ethereum'da da başladı bu. Özellikle altcoin'lerin rezervlerine ekleyen şirketler ilgili altcoin'lerin fiyatına ciddi hareketlere neden oluyordu. Öncelikle borçlanıyorlardı, kripto para alıyorlardı. Kripto paralarla birlikte rezervlerinin değeri artıyordu. Daha fazla borçlanıp hisse ihraç ediyorlardı. Daha fazla kripto satın alıyorlardı. Bu strateji tırnak içinde Saylor'un şirketinin hisselerinde bu yıl ATH seviyesine ulaşmasını sağladı ki bu 2020 balonundan bugüne ulaşılan en büyük seviyeydi. Yani tarihi bir başarıydı onun için. <clears throat> Bu yıl itibariyle bu stratejinin, taktiğin diyeyim, cazibesi azalacak gibi görünüyor. İlk aşamada sınıflandırma değişimi nedeniyle strateji hisselerinden 3 milyar dolara yakın pasif yatırımın çıkması bekleniyor. Toplam pasif yatırım 8 milyar dolar civarında. Yani bunlar otomatik olarak endekslerde strateji olduğu için, strateji hisseleri endekslerde olduğu için otomatik olarak endekslere yatırım yapan fonların satın aldıkları, doğurdukları strateji hisselerinin artık strateji hisseleri fon sınıflandırmasına döndüğü için satışını zorunlu kılıyor. Yani otomatik yapılan yatırımlar içeriden çıkıyor. Bu da 8 milyar dolara kadar bir nakit çıkışı anlamına geliyor ve bir diğer kripto para şirketleri için bu tabii daha da zorlayıcı rakamlar.
Kripto para rezerv şirketlerinin cazibesini de kıran bir şey. Yani mantık neydi? Bir borsada listelenmiş bir şirket bul. Bu şirket rezervine mesela Shiba alsın. Rezervine Shiba eklediği için aniden Shiba'nın rezerv şirketi çıktı. Shiba'nın fiyatı yükselsin. Bu şirket daha fazla Shiba almak için borç hisse senedi ihraç etsin, borç ihraç etsin. Daha fazla rezervini alsın, fiyat daha fazla yükselsin. Böyle bir döngü öngörülüyordu. Bu hikaye biraz başladı ama şimdi başladığı gibi bitiyor ya dönüyor mevzu. Bu yüzden Ocak ayının ikinci büyük negatif gelişmesi de bu. Ayrıca Ocak ayında bir büyük gelişme daha var. Trump Fed başkanı olmak istediği kişiyi açıklayacak. Ancak burada yüzleşmemiz gereken acı bir gerçek var. Öncelikle 2026 yılının ilk 3 toplantısında, yani Mayıs ayına kadar Powell eğer ölmezse koltuğunda oturmaya devam edecek. Daha kötüsü Powell Mayıs ayında gitse bile, yani halihazırdaki Fed başkanı Mayıs ayında gitse bile üyelerin çoğu yerinde. Mesela Trump'ın kovmaya çalıştığı, bu yüzden mahkemelik oldu Lisa aşağı yukarı 7-8 yıl daha orada oturuyor. Farklı üyeler de var. Bunların çoğunluğu orada olduğu için yeni gelecek Fed başkanı Trump'ın istediği kişi olacak olsa da Fed'deki konsensüs ne diyorsa onu yapacaklar. Enflasyon %2'ye düşmüyor. 4 yıldır hedefin üzerinde. İşsizlik artışı yaşansa da 2020 sonundaki %6 seviyelerinden uzak bir işsizlik oranı var. 2021 Eylül seviyesinde bir işsizlik oranı var. Ve faiz indirimleri beklenen hızda ilerlemiyor. Yani 2026 için beklenti 2 kez faiz indirim yapılacağı yönünde. Bu yüzden Fed tarafında da Ocak ayı kripto paralar için çok güzel başlamayacak, çok güzel devam etmeyecek gibi görünüyor. Şimdiden Ocak toplantısında faiz indiriminin pas geçilme ihtimali kesin gibi diyebiliriz. Biraz önce bahsettiğim iki büyük negatif gelişmeden dolayı 2026 başında kripto paralar için harika bir ortam beklemiyoruz. 2025'te M2 grafiği büyüse de piyasalardaki likidite o kadar güçlenmedi. PMI zayıflamaya devam etti. Parasal sıkılaşma daha 1 Aralık'a kadar sürdü ve henüz parasal genişlemeye bile tam olarak başlanmadı. 1 Aralık'ta sıkılaşma, bilanço daraltılması süreci durduruldu henüz. Yani 2025 isteneni vermedi.
2026 umarım kötü başlayacak gibi görünse de güzel devam etsin. Net likidite artsın, PMI toparlansın, Fed artık gerçekten parasal genişlemeye başlasın. 2026 itibariyle kripto para ürünlerinde risk iştahı artsın. Ocak ayı için görünüm negatif fakat kalan 11 ay için umutluyuz diyebilirim İlayda.
Peki 2025 başlarken biz böyle çok umutluyduk Trump'tan dolayı özellikle. 2025 çok güzel geçecek, uçuyoruz, kaçıyoruz diye beklentilerimiz vardı. Tabii ki vardı. Çünkü bir döngünün içinde ilerliyorduk. 2025 çok fazla şeyi değiştirdi kripto para piyasasında. Umarım 2026'da dediğin gibi Ocak birazcık negatif başlamış olsa da, başlayacak olsa da sonrası bizi şaşırtır ve 2026'yı bitirirken de şunu konuşuruz. 2026 Ocak kötü başlayacak diyorduk ama kripto paralar için çok güzel gelişmelere, çok güzel fiyat hareketlerine sahip oldu deriz. Bakalım 2026'daki gelişmeler ve 2026 hem bizim hem kripto paralar için ne getirecek? Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Yok İlayda, kripto her zaman sürprizlerle dolu. Yani senin de dediğin gibi çok kötü başlayacak bekleyip çok iyi de başlayabilir. Nitekim 2025'te çok böyle kötü de geçse Bitcoin 126 bin dolara aştı, Ethereum ATH seviyesine ulaştı, Ripple ATH seviyesine ulaştı. Aslında birçok altcoin için ve Bitcoin için aslında iyi bir yıldı. Tabii çok böyle piyasa değeri düşük altcoin'ler için böyle büyük bir altcoin boğası 2020-2021 gibi 10x'lerin 20x'lerin havada uçuştuğu bir dönem bekliyordu herkes. Bu olmadı ve muhtemelen de olmayacak. Hani daha nispeten güçlü altcoin'lerin alıcı bulduğu, iyi performans gösterdiği bir dönem yaşayacağız. Hani önümüzdeki yıldan da hani halen umutluyuz ama Ocak ayına giderken daha derin dipler, daha büyük satışlar görmemiz için çok fazla haklı neden var. Hani bu yüzden ben temkinli olunmasını önerebilirim. Sağ ol.
Peki, çok teşekkür ediyorum Fatih. Ağzına sağlık. Gelişmeleri takip ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.